Adıyaman, Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan, tarihi ve doğal güzellikleriyle dikkat çeken bir şehir. Mutlaka gezilmesi gereken yerler arasında şunlar öne çıkıyor. birinci. Nemrut Dağı, Adıyaman denince akla ilk gelen yerlerden biri. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu dağ, Komagene Krallığı'ndan kalma devasa heykelleriyle ünlü. Özellikle gün doğumu ve gün batımı manzaraları muhteşemdir. iki. Cendere Köprüsü. Roma döneminden kalma bu tarihi köprü, etkileyici mimarisiyle dikkat çeker. Cendere Çayı üzerinde yer alır ve hala sağlam bir şekilde ayakta duruyor. üçüncü. Arsemia Antik Kenti, Komagene Krallığı'nın önemli yerleşim yerlerinden biri. Burada kaya kabartmaları, tüneller ve tarihi kalıntılar bulunuyor. dört. Perre Antik Kenti, Adıyaman'ın en eski yerleşim yerlerinden biri olan Perre, kaya mezarları ve Roma dönemine ait kalıntılarıyla tarih severler için ideal bir durak. beşinci. Kahta Kalesi, Nemrut Dağı'na yakın bir konumda bulunan bu kale, hem tarihi hem de manzarasıyla ziyaret edilmeye değer. altı. Atatürk Barajı ve Gölü. Türkiye'nin en büyük barajlarından biri olan Atatürk Barajı, çevresindeki doğal güzelliklerle piknik ve doğa yürüyüşü için harika bir alan sunuyor. Adıyaman'a yolunuz düşerse bu yerleri keşfetmek için zaman ayırmanızı öneririm. Tarihi ve kültürel zenginliklerin yanı sıra yöresel lezzetleri de tatmayı unutmayın. Başka bir sorunuz olursa beklerim.